Ey önce kendim ve sonra diğerleri. Israrla sonsuzluk mitine inandırmaya çalışıyorlar bizleri. Sezar gibi sürekli kulağımıza gerçeği fısıldayacak bir hizmetli mi taşımalı yanımızda? Unutma Yüce İmparator, sen de bir ölümlüsün diyen ya da Mısır firavunları gibi merdiven mi çıkmalıyız tanrılarla eşit olabilmek için? Yoksa ölümsüzlüğü arayan Gılgamış gibi talan mı edelim yeryüzünü? Sonsuz yaşam miti, sürekli gençlik ve güzellik iksiri diye sunulan her ne varsa, gerçekte bizlerin zamanını çalarak bir fiil boşu boşuna oyalanmamızı ve içi boş kuklalara dönerek istedikleri gibi maddi manevi üzerimizden istifade edebileceklerini düşünen kapital şirketlerin, siyasetçilerin bir oyunudur. Eskiden bunu insanın bedensel özellikleri üzerinden yapıyorlardı. Şimdi ise bu totaliter, emperyalist ve kolonist düzen aynı şeyi ruhsal olarak yapmakta. Ruhunu da bedenin gibi sömürmelerine izin verme.